Mahmut. Mahmut'tan uzun mesafeli Edin Visca'ya, sağ kanattan destek var Kaysara'dan. Visca ceza alanında bıraktı, Elia vurdu, gol oldu. Elia altıncı dakika. Pozisyonun offside olup olmadığı noktasında değerlendirme yapılıyor şu anda. Ve ağlara giden top gol değeri kazanmadı. Ceza alanı içinde altı oyuncu bu yan topu bekliyor köşe vuruşunda. Medipol Başakşehir'de. Ceza alanı top ağlarda. Top ağlarda gelişine bekletmeden Epureanu. on sekizinci dakika bir sıfır öne geçti Medipol Başakşehir. Epureanu, arkadaşları kutluyor Epureanu'yu. Mustafa'dan tekrar Pepe'ye, hata destek verdi Pepe. Sokulma çabası, sağ kanada açıldı. Orada Medel, orta hazırlığı. Gönderiyor ceza alanına. Lens geriye doğru, şut yerden isabetli değil. Savunmadan döndü. Tekrar Pepe. Atak devam ediyor. Gökhan ceza alanına. Lens sakladı. Sol ayak vuracak. Vurdu direkt dibinden dışarıya. Son anda bir müdahale, korner. Şimdi Medel. Medel'den Babel'e. Şut pozisyonu. O şansı buldu. Sert vurdu. İki güzel hareket. Son anda Mert Günok. İki rakibin arasındaydı. Top kaybı Güven'den. Visca topla buluştu şimdi. Vida ile birebir mücadele. Edin Visca çaprazdan vurdu. Korner. Ljajic gönderdi Babel'e. Babel döndü. Ortaya. Kale alanı. Son anda Mert Günok. İkinci hamle Vida. Son anda, son anda korner. Mert Günok yakın mesafe. Kader anı müdahale etti, gole izin vermedi. Wagner Love görüntüde son anda doksan artı altıda. Karius da ileride. Son fırsat orta. Karambol anı. Kafa vuruşu dışarıda. Ve doksan dakika bitiyor. Medipol Başakşehir bir sıfır kazanıyor Beşiktaş önünde.